Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortress Sıege oynuyoruz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir ne oyunu? Savaş oyunu, her neyse işte. Bir optimus ayarlara bakalım. Şunu biraz kısalım. Bu mu? Yok, bu değil, bu başka. Heh, şöyle. Evet, başlıyoruz arkadaşlar oyuna. Evet. Bu arada arkadaşlar bu oyun hileli değil, haberiniz olsun. Neden hile değil? Hileli vardı da ben yapamadım. Şimdi 1000 altınımız var, bir dakika. Şundan bir iki tane koyalım şöyle. Uzun zamandır arkadaşlar bu oyunu oynamıyordum. Bayağı oldu. Şuraya biraz adam koyalım. Ya koy şuraya ya. Neyse, ön tarafa koy böyle. Korumalara gibi oldu aynı. Evet arkadaşlar, ben böyle biraz dizdim. Evet, devam ediyoruz. Bir öksürük tuttu arkadaşlar. Evet. Şimdi 5 tane oyunumuz olacak arkadaşlar böyle. Yok, 5 tane değil yani. Aslında 10 level'e doğru gidiyor ama şu an bu ilk level. Evet. Ses sanki çok kısıkmış gibi geldi de bilmiyorum. Evet, bu adamlar geliyor. Evet, Rakun'a benzeyen birkaç tane eleman görüyoruz. Ben bunları hep Rakun biliyorum bunları.
Önde iki tane baltalı, arkada rakunlar var galiba. Ellerinde sopa. Yağdır bakalım. Adam öldü ya. Çok kayıp verdik arkadaşlar. Bayağı kayıp verdik. Evet ama kazandık. Evet. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey oluşturdum. Evet. Yani böyle oldu. Bayağı bir dizim adamları. Evet, başlayalım. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Sizler için sabahın 6.45'inde video çekiyorum. Şu an tam sabahın 6.45'i. Sabah sabah yani video çekiyorum. Uykum var. Sizin için uykumu böldüm. Lütfen like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Videoyu baştan sona kadar izleyin arkadaşlar lütfen. Sizler için bu kadar emek veriyorum veya video çekiyorum, uğraşıyorum işte her neyse. Video bittikten sonra lütfen kanalımdaki diğer videoları da izleyin. Aha, bu sefer bize benzeyenler gelmeye başlamış.
Evet, adamı da öldürdük. <laughs> Evet. Yine kazandık arkadaşlar. Bu ilk bölümler olduğu için biraz kolay. İleriki bölümlerde biraz zorlaşıyor ama çok da zorlaşmıyor. Yani evet. Şimdi bize ne kadar para verdi? Az para verdi. Dayanır mıyız? Belki dayanırız, bilmiyorum. Evet. Devam ediyoruz. Şöyle başladık arkadaşlar. Bayağı bir adam geldi arkadaşlar bu sefer. Rakunlar yerine baltalı herifler geldi. Aha, sabah ezan okunuyor. Az alacağın şey dur. Adamlar bizim heriflere geçti ya. Çok fazla geldiler bu sefer. Evet, kazandık. Arkadaşlar bu maçta büyük ihtimal aha. Bu maçta adamlar içeri girecek büyük ihtimal. Bilmiyorum ama büyük ihtimal girecek. Çünkü çok fazla adam koyamadım. Yeni bir şey açtım. Evet, okça atışları başladı.
Adamlar içeri girdi arkadaşlar. Adamlar geliyor geliyor geliyor. Bayağı kırdılar ya. Bir tane okçumuzu öldürdüler hatta. <clears throat> Evet, kazandık ama öyle böyle yani. <clears throat> Şimdi ya paranın yarısı gitti ki zaten. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz gıcık çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar paramız arttı. 465 oldu. Neden? Şuradaki iki kuleyi yıktım. Bu sayede para kazanmış oldum ya da onun gibi bir şey işte. Şimdi buraya bir sürü dizeceğim. Dizmem gerekiyor çünkü. Bir dahaki yani bu son maç olacak. Adamlar fena dalacak. Şöyle bayağı bir adam dizmem gerekiyor. Şu anda bir iki tane dizelim. Bunları nereye dizelim? Bunları buraya dizelim. Evet, iyi oldu. 32 istiyor. O zaman bir tane daha sat. Bizim herifi korumak gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Şunu da şöyle önüne koyalım. Şunu satalım, tekrardan alacağım.
Bunu da buraya koyalım. Bak güzel oldu. Evet arkadaşlar, böyle yaptık yani anlayacağınız. Yani her yeri böyle yaptık. Güzel oldu bence. Evet, başlayalım. Son maçımız. Sonra videoyu bitirmiyorum. Ya da bitireyim mi bilmiyorum. Aynen bitireyim. Her bölüm her videoda 5 tane bölüm oynarız. Böyle böyle iyi olur yani. Bu ilk bölümümüzdü. Bir dahaki bölümde biraz daha parayı arttıracak yani biraz daha para verecek. Evet, rakunlar gene geldi. Rakun büyük ihtimal bunlar. Çünkü adam değil. Yo, adam değil. Rakun bunlar. Bilmiyorum, adam gibi duruyor. Ben rakun diyorum. Rakun'a benziyor. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Video bittikten sonra lütfen kanalımdaki diğer videoları da izleyin. Evet, bizimkiler de aldı. Evet, boss bu. Bu arkadaşlar. Bakın. Boss o yani ortadaki mor olan. Mor saçlı olan boss. Üstünde şey çıkartıyorum bak, kırmızı bir şey çıkıyor. İşte o boss arkadaşlar, belki görmüşsünüzdür. Sen de şuraya git ya. Adamlar dalıyor. Sen şöyle git. Sen gel şöyle. Sen de gel şöyle. Arkadaşlar bu yani şu an çıktı olan bu ölürse GG oluyorsunuz. Aynı şekilde burada bir tane arkada kale var. Tahta bir kale. Onu da yıkarlarsa GG oluyorsunuz. Geç buraya. Sen de geç. Yağdır ya, korkan çocuğu olmaz. Evet, kazandık. İki kişi kaldı. Onlar da bu doğrasın.
Evet. Bu maçımız da burada bitmiş bulunuyor. Adam kaçıyor ya. Heh, kafasına vurdu. Evet, victory. Yeni bir soldier yani şey vermiş, adam vermiş bize. Evet. Yeni bir bölüme geçtik arkadaşlar. 1000 altın verdi. 1000 altın verdi. Neyi güçlendirelim? Seni bir açalım biz bir. Başka ne açalım? Yani çok açacak bir şey yok arkadaşlar. Story. Story'yi geç. Ne açalım? Bize şey gerekiyor. Seni açalım aynen. Bu gerekiyor. Gerekliydi yoksa açmazdım. Başka ne açalım? Bir şey daha açacağım dur. Ne açayım? Bir şeyi güçlendirsek mi acaba? Şu ikisini güçlendirelim. Şunu da güçlendirelim. Paramız bitti Allah kahretsin. Neyse. Hiç değilse güçlendi. 16 dakika olmuş arkadaşlar. Evet. Yeni artımız böyle arkadaşlar. Neyse ben bu videoyu burada bitireyim. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, video paylaşmayı lütfen unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Video bittikten sonra lütfen kanalımdaki diğer videoları da izleyin. Kusura bakmayın kekeliyorum. Uyku sersemiyim biraz. Kafam yani gidik her neyse. Bir dahaki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.